Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Ve videomuz ise FIFA videosu olacak. FIFA videomu çok sevdiniz. Bunu da ben de devam ettirmek istedim. 301 görüntülenme almış arkadaşlar. Çok sevindim. 301 görüntülenme. Evet, Granny videosunu da sevmişsiniz. Ama artık o Granny videosu gelmeyecek. Video da atamadım. Böyle uzun video bu aralar. Çünkü telefonum bozuldu. Ha, Valverde. Valverde. Valverde'yi aldık arkadaşlar. Valverde'yi deneyeceğiz. Evet. Şimdi şuraya girdik. Takımım çok kötü. Ama bu kadar kötü bir takım olamaz ya. Olamaz abi. Bu kadar kötü bir takım olamaz. Başlıyoruz. 2-2 olmasın. 2-3 böyle olsun.
Alo. Baba gelmedi. Gelmedi. Ben veririm. Gelirse veririm. Camı tıklasın.
Kim yok?
Evdeyim ben. Efendim?
Böyle ama nasıl olur?
Tamam, gelirse ben buradayım baba. Veririm ben. Ha, eve mi geldi? Tamam tamam o zaman. Oldu, tamam.
Durun bir dakika. İlk kombinimiz bu şekilde olmamalı. Değiştir. Valverde. Çalıştır desem çalıştıramam değil mi? Bayağı oldu. Hadi bakalım. Yeneceğimizi düşünüyoruz. Arkadaşlar. Şimdi girelim. Teke tek diyelim. Karşı atak diyelim bence. Karşı atak diyelim şimdi. Hadi ya, internetim kötü olmasın. 58 mi? Tamam, güzel şu an. Ay. Oh.
Evet. Valverde. Bakalım. Valverde'den mi başlayacak top bilmiyorum. Takım pek iyi olduğu söylenemez. <laughs> Öyle Valverde nerede? Oğlum Valverde yok ya. Valverde niye yok? Tamam attık yani. Biz de attık. Hayır ya, ben oraya atmamıştım. Of. Karşılık gelmesi lazım arkadaşlar. Hemen hemen hızlı ol. Üf be. Uy, son anda attım. Müthiş fırsat. Müthiş bir fırsat. Müthiş fırsatı kaçırmıyoruz. Golümüzü atıyoruz. Bu iş. Hadi koş lan koş. Koştu. As. Benim de atmam lazım. Abi. Ben de yaptım hatamı, gol attım. Ben öndeyim. Ya hayır. Son saniye. Son saniyede yemek istemiyorum. Atak yapıyormuş. Hadi hadi. Aa. Abi ya of, yenildim. Aa, yenildim ya. Of of. Aa, yenildim ya. Of. Allah'tan asist yapmışız. Şimdi teke tek oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hadi. Ben diyorum arkadaşlar, sizin sevdiğiniz bir seri gelsin, ben o seriyi devam ettiririm. Siz yeter ki o seriyi beğenin. Attığım FIFA videosuna 5 beğeni mi gelmişti? Bilmiyorum kaç beğeni gelmişti. Yani bu adam bize tokatlar gibi geliyor bana. Bence de. Hoş buldum cenaze namazına. Haver sağ kanat mı oynuyordu ya? <laughs> Korkuyorum ya. Anne. O iki def, iki def hadi. İki defans. Mopa hadi. Mopa o kimmiş? Sen Maupay'sın.
Abi. Hocam. Çektiler mi? Faul mü? Buradan gol gelir mi? Kaç metre bilmiyorum. Gol gelmedi. Çok bekledik. Valverde. Valverde. Çek onu diyor. Kayacağız artık. Kayan kayan. Abi ama çok kolay oldu ya. Ama çok kolay oldu. Şu gole bak ya. Gelin bakalım. Şu anda sinirliyim. Ya abi. Tut şunu Havertz. Abi Havertz. Manyaklaşma. Sizden çıktı. Vur lan. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum koşsana. Koş koş. Ah. Pulisic gidiyor. Gol! Pulisic. Gol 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 gol. Yap şovunu. Hoppala cuppala diyor. Ben namımı bırakmadım diyor. Ben buradayım diyor. Üf. Arkamızdan kaydılar. Ama kay. Biz de aynısını yapmıştık. Biz de yapamadık. Onlar da yapamadı. Ama attık golümüzü. Neyse biz ona sevinelim. Ama berabereyiz şu an. Bu arada video çekmeyi de özledim derken çok güzel bir atak yaptım. Oho! Fıstık gibi gol. Fıstık. Çok güzel bir gol. Güzel atmışım ben golü ama. Fıstık gibi attım ya. Fıstık gibi fıstık. Hocam bitir hocam. Hocam bitir. Hocam bitirsene hocam.
Hocam. Bitti. Yes. İlk yarıya mutlu mesut dönüyoruz. 2-1 öndeyiz. No my mother. Motor. My motor. Motor. Motor mu diyor? Kotter mı diyor? Anlamıyorum ki. Adamlara güzel pas verdim derken. Kimmiş? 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 Johnson. Kimmiş? Asıl kimmiş burada? Ah be, olmadı. Koş. Koş. Kimmiş? Nasıl yakalayamıyorsun? Gardner. Gardner verdi kimmiş'i. Kimmiş? Nasıl ya? Abi. Ben değiştirmedim oyuncumu. Hadi yemeyelim. Hadi. Yes, tamam. Oy. Oy. <laughs> Maupay. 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 Ay Maupay. Ne Maupay? Maupay. Yes. Golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Tam yanağlara fıstık gibi gol. Fıstık gibi fıstık. Evet. Hadi hadi oğlum. Abi. Adam bizi ama tamam uzaklaştırdık. Hoppa. Lan. Novak mı? Novak. Novak. <laughs> Oğlum o nasıl pas lan? Abi Havertz. Aa Morito, Mario. Mori'yi değiştirseydim keşke. Gönder. <laughs> Gol geliyordu az kalsın. Onların interneti bayağı kötü galiba. Kırmızı yandı bir şey. Tamam, bu sefer ellemeyeceğim, değişsin. Abi hadi ya, pas versin. Bizim de şu an biraz kötüleşme. Oy, onların interneti çok kötü be ya.
Havertz Mobile. Position. Position. Yes, yendik arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadar olsun. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.